Evet dostlar, YouTube'a ilk başladığımız kilerdeyiz. Kusura bakmayın, biraz dağınık. Toplamaya başlıyorum yavaş yavaş. Hastalıktan filan vakit bulursak, işten güçten. Şimdi kısa bir video olacak belki ama faydalı yine olacaktır. Dremeli olanlar için ne yapıyoruz? Bakın, burada önce dolgu yapmıştık. Size aktarmıştık. Ben dolguyu çıkartacağım. Misinalarınızı, ip misinalarınızı sarmanız için bir sistem. Dremel geçen de bozulmuştu. Onu da yakında size ne yapacağım? Video ile göstereceğim hangi eleman değişti diye. Bakın, spiral uç, araya bir tane conta girdim. Şöyle göstereyim. Bu da zımpara ucu. Conta ile beraber çok güzel oturdu. Ve güzel özelliğine kademeli olduğu için ağır ağır ne yapabiliyorum? Oltamı sarabiliyorum. Misinamı sarabiliyorum. Bu da benim hoşuma gitti. YouTube'da başka videolar görmüş olabilirsiniz. Normalde şarjlı tornavidayla sarmaya kalkıyorlar ama o da sıkıntı olabiliyor. Bu biraz daha rahat tutuyorum ve kılavuzluk yapıyorum parmağımla. Zaten biraz da yalpalıyor. O şekilde doldurmaya çalışıyorum, sarmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Ekipman bu. Birazdan tripoda koyacağım ve nasıl sarıyor hep beraber bakacağız. İleriye koydum. Kamışımın ucunu özellikle taktım ki gerdirme de sağlasın. Hadi hep beraber tripoda koyayım. Nasıl sarıyor birlikte bakalım. Burayı da hakikaten toplamam gerekiyor. Hadi aldık. Bakın şu şekilde ne yapıyor? Topluyor. Kademeyi alıyorum. İlk önce ikiye getiriyorum. Ve yavaş yavaş bırakıyorum. Bakın parmağımla da ne yapıyorum? Kılavuzluk yapıyorum. Vay, bu sefer iyi dönmeye başladı. Hadi bakalım. Bu sayede en azından şuradan gerdirip düzgün toplamasına da sebebiyet verebiliyorum. Bu yalpalama kaldırılabilir. Bilginiz olsun. Daha düzgün koyarsak yalpalama yapmayacaktır. Bir de devir arttırayım.
Evet dostlar, şöyle göstereyim. Başarıyla ipimizi topladık. Faydalı oldu mu? Oldu. Vallahi hoşuma da gitti mi? Gitti. Ben bunu kullanırım. Sizler kullanır mısınız bilmiyorum. Evinde olanlar bu şekilde ne yapabilir? Misinalarını toplayabilirler. Kısa bir video oldu ama faydalı olmuştur diye umuyorum. Bilmeyenler için amatörce paylaşımlar ne yapıyoruz? Yapıyoruz dostlar. 9 videoya geldik. Geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer oynatma listelerimizde izlemeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.